Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün e, ikinci dersimize başlıyoruz. Dünkü dersimizde mini sumo nedir, yarışma robotları e, hakkında ve bazı e, sensörler hakkında konuşmuştuk. E, mini sumo'yu tanımlamıştık. Türlerinden bahsetmiştik e, ve yarışma robotlarını anlatmıştık. Bugün robot parçaları üzerine ve bunların montajları üzerine bir dersimiz olacak. İlk başta e, mini sumo robotlarında burada gördüğünüz gibi üç e, farklı kit bulunuyor. E, her kit için farklı e, parçalar gerekli ama ben en temel olan Helon'dan bahsedeceğim. E, her robot belli parçalardan oluşur. Bu parçalar şöyledir. Robot gövdesi. E, robot gövdesi şurada gördüğünüz gibi burada Nova yazıyor ama bunun farklı e, versiyonları da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, sonra Arduino Nano. Şöyle gördüğünüz gibi e, küçük bir kart ve robotun üstünde şu gördüğünüz mavi şey Arduino Nano oluyor. E, bunlar port çoğaltıcı olarak geçiyor. Bunlar Robotzade'de satılıyor sadece. Arduino Nano'nun girişleri yetersiz olduğu için port, port çoğaltmamız gerekiyor. E, bu port çoğaltıcımız. Şurada gördüğünüz dip switch'imiz var. E, dip switch'i dünkü dersimde de göstermiştim. Ee, şöyle göstereyim. Bu da dip switch'imiz. Şurada gördüğünüz bir başlatma modülümüz var. Gördüğünüz gibi dün bunu, dün bunu da tanımlamıştık. Şu kısmından e, bastığımız zaman kumandayla eşlememizi ve iki robotu da aynı anda başlatmamızı sağlıyor. Ee, robotlarda iki tane D C motor bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi tekerleklerin dönmesi için şu beyaz olan kısım motor tutucu. Onlar plastikten oluyor. Ee, onları kendi eğer kendi okulumuzda yapmak istersek e, üç D yazıdan da bastırabiliriz bu motor tutucuları. Ee, gördüğünüz gibi şurada tekerlekler var. Ee, motor tutucuların içinde D C motorlarımız bulunuyor, iki tane. Ee, D C motorlarla e, tekerlekleri döndürüyoruz ve robotumuzun hareket etmesini sağlayan e, temel şey. E, lipo pilimiz bulunuyor. Normal piller e, çok fazla güç çektiği için şurada açık olması lazım. Bir saniye.
Lipopiller e, böyle görünüyor. Bunların çok farklı e, yani çok farklı miliampere çıkan e, modelleri var. Yani yarışmalarda genellikle bunlar kullanılıyor. Normal e, piller, yani mini sumo robotu e, ani olarak çok hızlı e, güç alması gerektiği için normal piller e, yetmiyor. Yani yeterli olmuyor. Ve lipo piller hem şarjlı oluyor e, hem de uzun süre kullanılabilme ve e, hızlı güç çekmesine karşı dayanıklı oluyor. E, silikon tekerleklerimiz, daha demin de şurada bahsettiğim gibi silikon tekerleklerimiz, e, dünkü videoda bahsetmiştim, e, YouTube'dan açtığımda e, tekerlekleri kendisi yapmıştı takım ve bu Dohyo'dan kaymasına sebep olabilirdi. E, ama silikon tekerlekler Dohyo üzerinde e, hiç kaymıyor. E, Dohyo üzerinde hiç kaymadan sağlam bir şekilde robotumuzu ayakta tutabiliyor. Kızılötesi mesafe sensörü. Şimdi farklı mesafe sensörleri var. Ee, şöyle gördüğünüz gibi e, bunların, yani bu en profesyonel e, kızılötesi mesafe sensörü. E, şu robotlarda Nova'da gördüğünüz sensör bu. Gördüğünüz gibi burada dört nokta olarak gözüküyor. Burada da noktalar var. Serju'da da genelde bu sensör kullanılıyor. Fakat e, Helon'da daha farklı sensör kullanılmış. E, bu sensör, Nova'da kullanılan bu sensör en kalitelisi ve en az yer kaplayan sensör diyebiliriz. Gördüğünüz gibi altmış santime kadar görebiliyor. E, bir Dohyo'nun yetmiş yedi santim olduğunu düşünürsek, bir robotta on santimse e, yani yetmiş santim e, alanı görebilme potansiyeline sahip bu sensör. Geri kalan yedi santimde zaten e, hassasiyet ayarıyla ayarlanabiliyor. E, bunun hassasiyeti arttırılarak hani yetmiş seksen santime kadar görmesi sağlanabiliyor ama bunda şöyle bir dezavantajı e, yol açıyor. Atıyorum robot kenara geldiği zaman etraftaki seksen santim içerisindeki her şeyi algılayıp onlara doğru ata, atakta bulunabilir. Yani kendi kendine dışarı da çıkabilir. O yüzden Dohyo içinde yani altmış santim yeterli oluyor yarışmalar için. Robotu yetmiş yedi santimde şu uçtayken görmeseniz de olabilir.
E, sonrasında e, robot bıçağımız şöyle şu robot bıçağımız oluyor. Bunlar e, bazıları Japonya'da katana olarak da satılıyor. Katanalar e, çok pahalı. Yani bunlar yine jilet olarak geçiyor. Ve bunların yarışmalarda bir taktiği var. Dün anlatmıştım. Dohyonun üzerinde zarar verirse diskalifiye olma sebebi oluyor. Ee, o yüzden Dohyo'ya zarar vermemek için şöyle bir e, şey öğrenmiştim ben ortaokul hocamdan. Bu e, gördüğünüz gibi jiletin ucunda bir boşluk var. Yani yere temas ettiği bir kısım var. O yere temas ettiği kısım genelde Dohyo'ya zarar veriyor. Bunun yere zarar vermesini engellemek için çift taraflı bandı bir tarafını açarak karton kısmı yere sürtecek şekilde koyarsak e, Dohyo'ya hiçbir şekilde zarar vermiyor. Yarışmada bazı takımlar bunu yapmadığı için diskalifiye oldular. Ve Dohyo değiştirmek zorunda kaldık. E, zemine çok e, zarar verdikleri için. Sonrasında e, karton yere temas edeceği için hafiften böyle bir pürüzlülük oluyor ve jiletin zarar vermesini engelliyor. E, ayrıca bunun ucunu e, çift taraflı bantın ucunu uzatarak ucundaki bıçağın keskinliğini de azaltabiliriz. Yani e, demiştim A dört kağıdına sürttüğümüz zaman eğer kağıdı yırtarsa diskalifiye olabiliyorsunuz diye. Yani diskalifiye olabiliyorsunuz değil, diskalifiye oluyorsunuz. Onun için e, yani ya bıçağınızı e, körelteceksiniz öncesinde ya da dediğim gibi çift taraflı bantın ucundan yapıştıracaksınız. Karton gibi kalacak. Sürttüğü zaman da kesmeyecek. E, sonrasında motor tutucu, şurada anlatmıştım. Motor tutucumuz. İşte yarışma sırasında çarpışmada falan e, motor e, sallanmasın, yerinden oynamasın diye bu köşelere vidalanıyor ve sabit duruyor. E, şu robotlarda e, Nova'da e, motorun darbe alması biraz daha zor olduğu için veya Senju'da robot e, kapalı ve motorun darbe alması zor. O yüzden motor tutucu olmasa da zaten robotun içi çok sıkışık bulunuyor. Ve e, motor tutucu olmasa bile sağlam durabilir ama Helon'da gördüğünüz gibi açıkta ve arkadan aldığı bir darbe sonucunda motor yerinden oynayabilir, tekerlekler çıkabilir ve e, Dohyon'un üzerinde e, yani yarışamayacak hale gelebilir. Bu, bu da yine diskalifiye sebebi oluyor.
E, sonrasında port çoğaltıcı. Şu gördüğünüz kırmızı şey port çoğaltıcı olarak geçiyor. Şurada e, kablolar yeşil e, kısımlara bağlanıyor. E, bunları Clemens deniyor. Clemens'ler e, Clemens tornavidasıyla ayarlanabiliyor. E, gördüğünüz gibi bu kabloları Arduino Nano'ya bağlamak isteseler de yüksek ihtimal yetmeyecekti. Çünkü Arduino Nano'nun üzerinde, Arduino Nano'yu da şöyle göstereyim. Arduino Nano'nun üzerinde de şöyle çok az port var. Yani burada gördüğünüz gibi bir G N D var. G N D e, eksi oluyor. Güç e, bölümü. E, bir saniye. Gördüğünüz gibi e, burada bir saniye. Burada çok az port bulunuyor. Burada işte beş volt bir tane var. E, burada dijital pinlerimiz var. E, analog pinlerimiz var. Analog ve dijital pinler veri alıp veri vermemizi sağlıyor. E, G N D iki tane var ve bu robotta G N D'ye çok fazla ihtiyaç olduğu için hani yetersiz kalıyor ve bu yüzden e, Robotzade'nin yaptığı e, port çoğaltıcı kullanılıyor. E, bir saniye. Bir parçanın yokluğu yarışmayı kaybetmeye sebep olabilir. Yani e, YouTube'dan isterseniz bir örnek açayım. Bu örneği dün izlemiştik. Bu örneği de izleyelim. Gördüğünüz gibi dün anlatmıştım bu kısmı. Bir T bulunuyor. Ve T'ye göre robotlarını koyuyorlar. Hangi pozisyonun başlatılacağını hakem seçiyor. Ve T'ye göre koyuyorlar. Robotlarında bunlar e, elleriyle ilk başta o e, başlatmanız lazım, başlatma kısmından. Yani gücü vermeniz lazım. Sonrasında hakem kumandayla basıyor ve aynı anda başlıyorlar. Gördüğünüz gibi bu robot e, tepe taklak oldu ve yani bu bazı kablolara zarar verebilir. O yüzden şu Senju gibi, Nova gibi üstü kapalı şeyler daha güvenli. Yani şu, bir saniye. Burada gördüğünüz şu Arduino Nano'nun üstündeki e, giriş pinleri yarışmada düştüğü zaman zarar görebilir, kırılabilir ve bu da Arduino Nano'nun bozulmasına sebep olabilir. Yani bu tehlikeli bir şey. O kadar e, robotlara para harcanıyor, e, emek veriliyor. Bir şeyin kırılması yarışma sırasında e, robotun diskalifiye olmasına sebep oluyor. O yüzden bu şekilde kapalı gövdeler kullanmak daha mantıklı. Gördüğünüz gibi e, bu robot kazanmış oldu.
Ee, şunu açalım. Bu uzunmuş. Bunu da izleyelim. Burada gördüğünüz gibi Dohyo yere çok yakın. E, atıyorum bu robotların geri çıkması çok zor da. E, robot şöyle göstereyim. Yan bir şekilde şuraya gelirse tekerleği boşta, yani yere temas edip geri de çıkabilir. Çünkü rakibini burada düşünün. Robot burada yine rakibini görmeye devam ediyor. Ama tekerleği yere temas ediyor ve geri çıkabilir rakibine saldırmak için ve bu görünmemiş de olabilir, yani gözden kaçabilir. O yüzden e, şuradaki gibi yüksek zeminler daha mantıklı. Evet, şunu açalım. Gördüğünüz gibi on saniye sürüyor yarışma. on saniye bile değil. Hakem kumandayla başlatıyor maçı. Tek bir tuşa bastığı zaman ikisi birden devreye girecek. Evet, gördüğünüz gibi birisinin, bakın demiştim. Ee, şurada notumda da yazmıştım. Bir parçanın yokluğu yarışmayı kaybetmeye sebep olabilir. Burada hani çok çok etkili değil ama hani bıçağını sağlam yapmamış. Belki burada e, rakibinin altına girecekti şu robot. Rakibini kaldırıp atacaktı ama bıçağı çıktığı için yani bir şey yapamadı. Yani çok önemli olmasa da bu da bir detay. Şimdi bunun biraz da e, kod kısmını, yani e, Arduino devre üzerinde göstermek istiyorum.
Bugün sizlere mini
Buraları dün izledim. E, dün anlatmıştım.
karşıdaki rakibi elektron döndürmüş bir şey.
Şöyle.
Elektronik devre şemamıza geçelim.
Burada gördüğünüz gibi deney kart yapmış. Deney kartı e, bu lipo pil değil, normal pil olarak kullanmış. E, buradan aldığı e, uçları motor e, sürücü kartına yollamış ki e, işte burada güç olsun ve motorlara güç dağıtsın. Motorları bu motor sürücü kartından kul-, e, şey yapıyoruz. Ama Arduino'da motor sürücü kartına gerek kalmıyor. Ç-, e, çünkü kendi kendine e, Arduino motorları yönlendirebiliyor. Deneyap e, bu konuda birazcık geride kalıyor. Gördüğünüz gibi burada M Z seksenlerimiz var. E, dün anlattığım dandik sensörler. E, bunları e, gördüğünüz gibi portları çoğaltarak yapmış. E, şu uçları takip edin. Kahverengi uç Kahverengi uç buradan gelmiş. E, burada ve e, artı ucu oluyor. Yani burada beş volta denk gelmesi lazım. E, beş volttan e, gördüğünüz gibi burada bu birazcık Arduino'ya giriyor ama işte onun da dersi var. İsterseniz gidip e, Nasreddin Hoca Akademi'den onu da izleyebilirsiniz. E, bu breadboard'un üstünde güç bu kısımda, şu kısımda şöyle dağıtılıyor. Böyle dikine dağıtılıyor bilgiler. Ama yatay kısımda da bilgiler hep böyle yatayına gidiyor. Hani burada bir şey bağladığınız zaman, atıyorum buradan buraya bir kablo bağladınız. Sonra bu kabloyu buradan alıp buraya bağlarsanız beş volt yani enerjiyi buraya aktarmış olursunuz. Bu dikeye aktarmış olursunuz. Yani çok anlaşılmamış olabilir ama neyse. Ee, burada portları çoğaltmış. Buradan daha demin anlattığım gibi e, kabloyu çekmiş buraya. Üçüne birden tek bir kabloyla enerji dağıtabilmiş. Buna biz port çoğaltma diyoruz Arduino'da. Ee, bir kabloyu buraya çekmiş. Bunun bir e, beş volt pinle bağlamış. Siyah kablolar genelde G N D olur. Burada galiba dijital olarak kullanmış. Mavi e, G N D olarak kullanmış galiba. Evet, mavi G N D, siyahı beş volt şey e, beş volt diyorum. E, analog pin olarak kullanmış. E, şöyle maviyi çekmiş. Mavi eksi e, mavi kabloyu buradan çekmiş. Şurada gördüğünüz gibi demiştim yatayına ilerliyor e, iletim diye. Buradan birini buraya bağlamış. G N D buraya bağlı. Buradan buraya bağlamış. Yine bağlı. Buradan almış, buraya bağlamış. Yani üç sensör de şu anda devrede. Hem e, bilgi veri pinleri hem beş volt hem de G N D devrede olduğu için bu sensörler çalışır durumda şu anda. E, bu motor sürücü kartından gör, yani şu, e, bu kısmı e, yani kablonun içi bilgi aktarımı için motor sürücü kartına bilgi aktarıyor buradan. Kabloyla bağlantısını yapmış. Burada çizgilerle göstermiş. Burada G N D ve beş volt diyor. E, G N D ve beş voltu kablonun içinden ayırt edip e, birbirlerine lehimleyerek tutturabiliriz. Burada gördüğünüz gibi deney kart tam orta kısma yerleştirmiş. Motor sürücü kartını e, pinlerini bağlamış. Ve motor sürücü kartı şu anda deney kartla birlikte uyumlu çalışabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi dip switch var. Taktikleri ayarlamak için. Pardon, bu e, başlatma modülü. Yani başlatma modülü dediğim işte burada bunu sol tarafa çektiğiniz zaman normal bir şey gibi. Bunu bu tarafa çektiğiniz zaman çalışır hale geliyor. Ve daha demin Ee, bir saniye. Şurada yaptıkları şu başlangıç, bunu yapmaları, burada şuna basıyorlar. Yani bunu diğer tarafa çekiyorlar ve robot çalışır halde oluyor. Onu yapmaları lazım. Eğer onu yapmazlarsa zaten aşağı, yani rakip elemiş oluyor. Ee, sonrasında bir bakalım.
Elektronik devre şemamızda şu şekilde olacak. Bu ters pil ve in iki ise beş şu taş kütüphanemiz.
Sonrasında kod kısmına geçiyor. Ben e, bazı örnekler üzerinden e, anlatmak istiyorum. Ya, her yarışmada e, farklı formatlar oluyor. E, robotun özellikleri e, nasıl diyebilirim? Hani e, eğitici set olarak Dream adlı bir set var. E, Robotics Dream adlı. Yani bu set daha böyle eğitici e, eğitim amacıyla kullanılıyor. İlk başta ben bununla öğrendim mini sumo yapmayı. Hatta e, videoları var da şimdi e, açmaya zamanım yetmez. E, bu setle işte mini sumo yapmayı öğreniyorsun. İşte bunların yarışmaları oluyor. Bizim ortaokul takımıyla Kore'ye gitme hakkımız vardı. Fakat tam L G S günüyle aynı güne denk geldiği için biz o yarışmaya gidemedik. Buradaki e, kartta bu oluyor. E, neyse bizim bu gittiğimiz yarışmalarda bazı kurallar vardı. Yatayına dönen tekerlek olamaz. Yani şunun gibi dönen bir tekerlek olamaz. Tekerleği yan koyabiliyordunuz kaymayı engellesin diye. E, yani ba- bazı kurallar oluyor her yarışma için. E, burada da işte atıyorum yan tarafa uzanabilen, hani göstermiştik dün. Şu yarışmadaki gibi e, karton parçaları kullanılabilir. Böyle yan tarafa indirilebilir. Bir saniye. Bu şekilde parçalar konulabiliyor. Ancak işte dediğim gibi kısıtlamalar var. Hani e, belli bir kutu oluyor on santim on santimlik. Yüksekliği e, yani boş oluyor. Uzunluk sınırlaması olmuyor. Sen robotunu o kutunun içine koyuyorsun. Eğer robot o kutunun içinden geçiyorsa yarışmaya katılma hakkın oluyor. Geçmiyorsa onu düzeltme şansın olmuyor genelde veya bıçağı çıkartıyorsun. Bıçaksız işte bıçak birazcık uzun kalıyorsa bıçağını söküyorsun. Bıçaksız yarışıyorsun. Bu da hani dezavantaj. Ee, dediğim gibi bazı ölçü kuralları var. Ama yükseklik sınırı yok dediğim gibi. Üst tarafını isterseniz bir gökdelen gibi bina dikebilirsiniz ama ağırlık sınırını geçmemesi lazım. Ağırlık sınırı da beş yüz gram. Yani birbirlerini destekleyen kurallar oluyor. Ee, bir saniye.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Yarın e, robotların nasıl kodlandığını ve yarışmaları anlatacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorunuz varsa e, alabilirim. E, tamam o zaman iyi günler. Geldiğiniz için teşekkür ederim.